Selam millet. Bugün Steam'de en olumlu yorumları alan korku oyunlarından Dream Eater'ı oynadık.
Oğlum geldi. Adam adam geldi. Şunu da bırakalım.
Şimdi oyuna kısaca bakalım. Dream Eater nokta exe Steam'de yüzde seksen üç olumlu yorum almış. Rüyaların içine giriyoruz ve peşimize dolaşan tuhaf yaratıklar var. Korku tarafı hafif ama atmosfer ciddi şekilde bizi geriyor. Oyun henüz Steam'de tam olarak çıkmadı. Anahtar bulmamız gerekiyor. Aha, anahtar buldum. Kapıyı da açmıyorum o zaman. Biz geçiyoruz da o geçemiyor. Sen kullanırsın onu hadi. Bismillah. Aa, oğlum diskleri buraya takacağız. Salaklar, diskleri alın. Efe diski getir. Lan ne oldu? Ananı s*** kapıyı. <laughs> Ananı s*** bir şey bana vuruyor, bana vuruyor. <laughs> Ananı s**eyim. Bırak beni. Oğlum öldüm lan. Efe, Efe geliyor geliyor kardeş. <laughs> Kedi sadık kalmadı beyler. Kesin ekrana bir şey zıplayacak ya.
Yapma be, izlemem ben o zaman.
İzle izle, bir şey olmaz. Baba bitirdiler babalar oyunu. Oğlum çok hoşuma gitti benim.